Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Çarpıcı açıklama. Kazandığımız savaşta Erdoğan'ın cesareti önemli rol oynadı. Değerli izleyenler, Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mammadov, ikinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a Türkiye'den verilen destekte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cesareti çok önemli rol oynadı diye konuştu. Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'nca Ankara'da Türkiye-Azerbaycan diplomatik ilişkilerinin yeniden tesisinin otuzuncu yıl dönümü başlıklı konferans düzenlendi. Konferansa Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran'ın yanı sıra Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Mammadov, SETA Dış Politika Araştırmaları Direktörü Profesör Doktor Murat Yeşiltaş, Azerbaycan Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi Daire Başkanı Cavit Veliyev, Türk ve Azerbaycanlı konuşmacılarla çok sayıda öğrenci katıldı. Konferansın açılışında konuşan Mammadov, Azerbaycan'ın ulusal liderlik Haydar Aliyev'in iki ülke ilişkilerinin altyapısını sağladığını, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de bu mirası takip ederek ilişkileri daha da geliştirdiğini söyledi. Şuşa Beyannamesi'nin gelecek yol haritası olduğunu ancak yeterli olmadığını dile getiren Veliyev, Şuşa Beyannamesi'nde yer alan meseleler sadece Türkiye-Azerbaycan'ın değil, aynı zamanda bazı meseleler var ki oraya Türk Devletleri Teşkilatı'nın da katılmasıyla çözülebilir şeklinde konuştu. Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin başarılı olmasının nedenlerini de anlatan Veliyev, bunlardan birincisinin Azerbaycan-Türkiye ilişkilerinin düşünsel temelinin yüz yıl önce atılması olduğunu söyledi. İkinci nedenin liderler arasındaki güçlü ilişkiler olduğunun altını çizen Veliyev, bugün iki ülkenin Cumhurbaşkanı'nın siyasi iradesi ve cesareti çok önemli. Bence ikinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a Türkiye'den verilen destekte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cesareti çok önemli rol oynadı. Aynı şekilde Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın da bunu devam ettirmek gerekiyor diye konuştu. Veliyev, bir diğer nedenin kamuoyu araştırmalarında da ortaya çıkan, iki ülkenin birbirini tek müttefik ve dostu olarak görmesi olduğunu vurguladı. Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin başarılı olmasının son nedeninin ise ortak çıkarlar olduğunu kaydeden Veliyev, Azerbaycan ve Türkiye arasında ortak çıkarlar vardır dedi.